Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. O merkezli iki yarım daire ile oluşturulmuş ay yıldız sembolü zemine A noktasında teğettir. Sembol B ve C noktalarından teller yardımıyla sabitlenmiştir. B D dik F A, B D yirmi, A D kırk, F D yetmiş olduğuna göre C F uzunluğu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şurada zaten B D'nin dikliğini görüyoruz. Merkezden teğet noktasına birleştireceğimizde dik geleceğini biliyoruz. Bunlardan faydalanarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Daha rahat yorum için ben şekli şu tarafa taşımaya çalışacağım arkadaşlar. Burada merkezimizden A'ya dik çektiğimizi, aynı zamanda benzerlikten faydalanarak soruyu çözmek için C'den de zemine dik çektiğimizi düşünelim. Şöyle bir şekilde oluşacağını söyleyebiliriz. Şurası bizim B D'miz olarak gelecektir. Şurayı şöyle uzattığımızı düşünelim. Şöyle. Şuradan alt tarafa doğru geliyorum arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şurası benim zeminim olacak. Şuradan şöyle aldığımı düşünün. Devam ettirdim. Burada F noktasına geleceğim. Öncelikle buraya bir odaklanayım. Burası şimdi B noktası oldu. Burası D noktası. Burası kaç derece? doksan derece. Merkezimiz burada. Buradan şöyle tabana dik çektiğimi, teğet noktası olan neye geldiğimi düşünüyorum. A'ya geldiğimi düşünüyorum. Burası C noktası. Buraya da ben K noktası demek istiyorum. C'den zemine çektiğim dik gibi düşünmüş olalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle sağ tarafa doğru geleceğim. Zemine paralel çekeceğim. Paralel çektiğim için buralar doksan derece gelmiş olacak. Şurası bizim merkezimiz O noktası. Buraya R dediğimde buranın da R kadar geleceğini biliyorum. Aslında şu üst kısımda bire ikilik benzerliği olan iki tane dik üçgen elde ettiğimi görüyorum. Şu iki uzunluk birbirine ne gelmiş olacaktır? O benzerlikten ötürü eşit gelmiş olacaktır. Şuraya A kadar dediğimde de şuranın ne kadar geldiğini söyleyebilirim. iki A geldiğini söyleyebilirim. Zaten B D bana yirmi olarak verilmiş. Şuraya yirmi yazıyorum. Burada A D'nin kaç verildiğini görüyorum. kırk verildiğini görüyorum arkadaşlar. F D yetmiş, onu birazdan kullanacağım. Şuradan şöyle ileriye F noktasına ne yapmış olacağım arkadaşlar? Gelmiş olacağım. Şurası da bana kaç olarak verilmiş olacak? yetmiş olarak verilmiş olacak. Şu karşılıklı eşitliklerden ötürü eğer burası kırk ise şuranın da yine kırk geleceğini, şurada doksanlar ve paralelliklerden ötürü şuranın da kırk birim olduğunu, bu tarafın da kırk birim olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız aslında şurası R kadar, öyle değil mi? Burası yirmi ise o yirmi buraya ve buraya da gelecektir. Dolayısıyla benim A dediğim yerin şuranın tamamı R olduğu için, yirmisi altta kaldığı için R eksi kaça eşit olduğunu söyleyebilirim? yirmiye. Yani burası da iki çarpı R eksi yirmi olarak gelmiş olur arkadaşlar. Şurada oluşturduğumuz üçgende ne yapabiliriz? Pisagor yapabiliriz. Elimizde kırk var. R eksi yirmi var. Pisagor, hipotenüste de R'miz var. Burada Pisagor yaparak ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Aslında ben burada kırkı görünce dördün on katını düşünüyorum üç, dört, beş üçgeninden. Burası dördün on katı olsa hipotenüs beşin on katı olmalı. Yani R'yi elli gibi düşünürsek beşin on katından Diğer kenarımızda üçün on katından otuz gelmeli. Gerçekten de R'den yirmi çıkartıyoruz burada. E, elli eksi yirmi bize otuza vereceği için burada otuz kırk elli üçgenini elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Yani burada R'miz de kaç gelmiştir? elli birim olarak gelmiştir. Şimdi burası F noktası dedik. Biz neyi arıyoruz? Şuradaki C F uzunluğunu arıyoruz. C F uzunluğuna x birim demek istiyorum. Burada oluşturduğum C K F büyük dik üçgeninde Pisagor yaparak x'i bulabilirim diye düşünüyorum. O üçgeni tekrar şuraya bir çizmeye çalışayım. Şuradan birleştirdim. Burası K noktası, burası C noktası, burası F noktası. F'den K'ye kadar olan kısım yetmiş artı kırk artı kırktan yüz elli olarak gelmiş olacaktır. Benim şurayı bulmam gerekiyor. Bakın şu uzunluğu. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar zaten E, şurayı ben birleştirdiğimde R kadar geldiğini söylemiştim. Burada yirmiyi çıkartmıştım ve şuraya ne kalmıştı? iki R eksi yirmi kalmıştı. Yani aslında şurayı birleştirdiğimizde şuranın tamamının ne geldiğini görüyoruz. iki R eksi yirmi, öyle değil mi? Pardon, iki çarpı R eksi yirmi. Alt tarafta da kaçın geldiğini görüyoruz? yirmi. Yani C K uzunluğu aslında iki çarpı R eksi yirmi artı yirmi olarak geliyor. Düzenlediğimde burası bana iki R eksi yirmiyi verecektir. E, R'yi elli bulmuştum. iki kere elli yüz yapar. yüzden yirmi çıkarsa seksen gelmiş olur. Oluşturduğum dik üçgende sekizin on katı, on beşin on katı beni sekiz, on beş, on yedi üçgenine götürür. C F uzunluğumuz da on yedinin on katından yüz yetmiş olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.